Bir taraftan depremin yaraları sarılırken öbür taraftan gözler olası bir İstanbul depremine çevrildi. Deprem uzmanı Naci Görür, İstanbul'daki nüfus kalabalığına ve yüksek binalara dikkat çekti.
Avrupa yakasının depremden daha fazla etkilenecek yeri denize paralel aşağı yukarı 10 kilometre kalınlığında bir zondur. Yani Haliç'ten başlarsınız, Silivri'ye kadar gidersiniz. 10 kilometre kara içerisine giren o kuşak. Oradaki zemin deprem etkisini büyütecek nitelikte bir. Sıvılaşma alanlarının fazla olduğu yer iki. Sizin 5 katlı binanız varsa çöker dibe, 3 katı yerin altında kalır, 2 kat üstte kalır. Belki de kırılmadan veya yüzer, devrilir, döner. Yani o 99 depremlerinde bunu çok gördük. Yani ben inşaatçı değilim, haddimi aşmak istemem ama deprem yer bilimcileri açısından biz bir binayı, bize göre en iyi bina depremden sonra insanların sağlam olarak, canlı olarak o binadan çıkmalarını sağlayan bir binadır.